O insanı çağırarak ondan ruhani yardım al- alabilir. Yani e, ama her bölüm, her dine mensup oraya ibadethaneler açmak çok doğru bir şey değil. İşte İslam dininde yaygın.
Hı hı.
Zaten e, orada ibadethaneler, mescitler var birçok hastanede. Birçok kurumda da var mescitler ve insanlar istiyorlarsa giderler orada inançlarını yerine getirirler.
Hı hı.
Ayrıca bunun için de insanların e, inançlarını yerine getirebilmesi için mekan olması da çok önemli mi bilmiyorum tabii yani.
Hı hı. Evet.
Herkes dini inancını istediği gibi yaşayabilir.
Ee, peki e, rahat, gürültüsüz sağlık hizmeti alma hakkı e, dedik. Ondan da zaten konuşmalar içerisinde.
Temiz enfeksiyonlar, bakın son zamanlarda biz birçok enfeksiyon hastalığı yaşadık.
Hı hı.
Hastanelerde bebek ölümleri yaşadık. Hastanelerin temiz olması, enfeksiyona açık olmaması gerekiyor. Ee, ve hastanelerin de şehrin gürültüsünden uzakta olması gerekiyor. E beşin üstüne hastaneler kuruluyor bugün. Ee, ve o trafiğin gürültüsünden camlar açılamıyor. Bu sefer havalandırmalara yükleniliyor. Havalandırmaların çok sağlıklı koşullarda olması gerekiyor. O havalandırmalar enfeksiyon yayıyor.
Hı hı.
Ee, havalandırma yapılırken eğer hastanede bir enfeksiyon varsa, ki hastane enfeksiyonların önüne geçilemiyor. Dünyada geçilemiyor. Sadece Türkiye'de değil, dünyada geçilemiyor. Burada tabii denetleme çok önemli. Sağlık Bakanlığı'na çok büyük hizmet de düşüyor. Denetlemeyi çok iyi yapması gerekiyor. Ama denetleme hep eksik kalıyor bizim ülkemizde. İşte özel hastaneler içinde de kalıyor.
Evet, ne yazık.
Hastaneler yapılırken o şartlara uygun, çünkü hastanelerin yapılmalarıyla ilgili de bir odanın metrekaresini bile belirliyor bizim kanunlarımız. Ama e, ya da bir yoğun bakımda bir hastaya kaç tane hemşire düşecek ya da bir katta bir hastaya kaç tane hemşire düşecek. Özel hastaneler e, yatak sayısına göre, işte yatak sayısının yüzde üçü, yüzde beşine göre kaç tane yoksul insana bakabilecek? Bunların hepsini düzenliyor bizim yönetmeliklerimiz, kanunlarımız ama uygulamaya gelince şu hasta haklarının uygulandığını söyleyebilir miyiz? Çünkü maddelerini sayıyoruz.
Evet.
Hangisinin yerine geldiğini söyleyebiliriz? Söyleyemeyiz. Aynı şekilde kanunlarda yazılar, yazı kağıt üstünde var ama uygulamaya gelince hiçbir şeyimiz yok.
Muhakkak.
Aslında şunlar uygulansa bile her yer şey güllük gülistanlık olacak yani.
Evet, evet muhakkak. Peki e, tüketicilerimize telefon numaralarımızı tekrar hatırlatalım. E, sıfır iki yüz on iki iki yüz yetmiş altmış altmış numaralı telefonlardan canlı yayınımıza bağlanabilir. Programımızda şikayet ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Yine Facebook ve Twitter'ın TÜKETİCİNİN Sesi sayfalarından da programımıza şikayet ve görüşlerinizi iletebilirsiniz. Şu ana kadar e, hakları saydık. E, nasıl mağduriyetler yaşanıyor bu haklar e, çatısı altında, onlardan biraz bahsettik. Peki bu mağduriyetler sonucunda e, neler yapabiliriz?
Şimdi bizim bir tane önemli bir hakkımız daha var.
Ha.
Ondan da bahsedelim. Mahremiyet ve gizlilik hakkı diye bir hakkımız var.
Hı.
Ee, İstemezsek bizim sağ, sağlık sorunlarımızla ilgili ailemizin en yakın üyesine bile hekim bahsedemez. Ya da diğer sağlık çalışanları bilgi aktaramazlar. Öldükten sonra bile bilgi aktaramazlar. E, mahremiyetin yanı sıra ben işte acilleri görüyorum çoğunlukla. Acillerin bir, bir şeyinde e, birçok hasta bir arada kalıyorsunuz ve de siz hekime birçok hastanın içinde kendi sağlık sorununuzu anlatıyorsunuz.
Hı hı.
Yani biz hekimlerimize e, çok yakınlarımıza anlatamayacağımız, anlatamayacağımız mahrem sırlarımızı anlatırız. E, onlarla bunu paylaşırız ve onlardan yardım isteriz. Şimdi hal böyle olunca da e, acillerdeki o yan yana yan yana yan yana <laughs> yataklar ve de bazılarının arasında paravan perdeler bile olmayan şeylerimiz var.
Hı hı.
Yetmeyen acillerimiz ve koridorda yatan hastalarımız var. E, mahremiyetten bahsetmek pek mümkün olmuyor ne yazık ki.
Ne yazık ki.
E, sadece işte hekimin e, anlattıklarımızı kendisine saklamasıyla kalıyor mahremiyetimiz. <laughs> Ya da bir tedavide poliklinik hizmeti alırken, hekimle konuşurken hekimin yanında mutlaka bir başka sağlık personeli oluyor.
Evet.
Telefonlar geliyor, işte içeriye girip çıkanlar oluyor. Siz hep kesiliyorsunuz. Zaten o beş dakikalık zamanınız kesiliyor. E, derdinizi tam anlatamıyorsunuz.
Yani çoğu zaman ka- çok kalabalık bir ortamda anlatmak zorunda kalıyorsunuz.
Anlatacağınız varsa da unutuyorsunuz.
O gerçekten çok rahatsızlık verici bir e, durum olmuş oluyor.
Tabii, tabii, tabii.
Peki bu mahremiyetin istisnası ancak e, suç unsuru içeren şeyler.
Peki.
E, onları gerekli yerlere bildirmek zorunda herhalde, değil mi?
Ee, şimdi burada tabii ki bütün bunlar adli birimlerden ziyade e, amaç burada hasta haklarının ihlal edilmemesi olmalı.
Veya e, adli birimler, kolluklar sorduğunda. Hı hı.
E, haklar ihlal edilmeden önlenmesi olmalı. E, şimdi haklar ihlal edildikten sonra da e, hastanelerdeki hasta hakları birimlerinde yapılması gereken e, aksayan tarafların neler olduğunu tespit edip hastane yetkilileriyle bunların aksaklıklarının önlenmesi olmalı.
Hı hı.
Ama ciddi e, hasta haklı ihlallerinde, yaralanmalarda ya da hayat, yaşam kayıplarında, hayat insan ölümlerinde e, yapılacak şey önemli şeylerden bir tanesi otopsi.
Hı hı.
Eğer bir insan e, kaybı söz konusuysa, hayat kaybı söz konusuysa ve e, burada da bir hak ihlali olduğunu düşünüyorsak, bir hata olduğunu düşünüyorsak otopsi çok önemli. Otopsi yaptırdığı, yaptırmalıyız e, ve de orada nerede nasıl bir şey yapıldı o tespit edilmeli. Ben kendi eşimin ölümünde dava açtığımda yaşadığım en büyük sıkıntı otopsiydi.
Hı hı.
Otopsi yaptırmamıştık. O, otopsi yaptırmadığımız için de hukuk, da, hukuk dava açtığımızda karşımıza niye otopsi yaptırmadınız gibi geldi. Keşke de yaptırsaydık yani gibi sonradan hep düşünmüşümdür.
Hı hı.
Ee, o yüzden ölüm bir ölümlü vakaysa otopsi son derece önemli. Ee, hastane kayıtları önemli burada. Ee, ve de işte hekim bana şöyle söyledi, hekim bana böyle söyledi de şahitler önemli tabii.
Hı hı.
Ee, daha sonra özel hastane ve kamu hastanesindeki hukuk yolları farklı işliyor. Kamu hastanelerinde öncelikle e, kamu hastanesinde e, şikayette bulunmak lazım. Kamu hastanesine yazılı bir dilekçe vererek evet ben şu şunları yaşadım gibi, şu sorunlarla karşılaştım gibi, işte eğer bir hekimse şikayette olacağımız onun yargılanmasını isteme, e, isteği yazılı istememiz lazım. Çünkü altı yüz elli yedi sayılı kanuna tabi sağlık çalışanları.
Hı hı.
Ee, bir özel hastane ise zaten direkt savcılığa suç duyurusunda bulunabiliyoruz. Maddi manevi tazminat davaları açabiliyoruz. Ee, eğer kamu hastanesinde hekimin ya da işte neyse diğer sağlık çalışanın yargılanmasına hastane izin vermediyse idari mahkemeye dava açabiliyoruz. E, bütün bunlarda da süreler söz konusu.
Bu şeyde hasta hakkı ihlal, evet.
Yani zamanları aşmadan e, yapmak gerekiyor. Ve e, gene bir hekimle ilgili bir sıkıntı yaşadıysak bulunduğumuz ilin ya da ilçenin bağlı olduğu tabip odasına hekimle ilgili suç duyurusunda bulunabiliyoruz.
Hı. Leyla Hanım, bir telefonumuz var.
Hı hı.
Ee, arzu ederseniz alalım. Alo.
Alo.
Şevval Hanım, buyurun.
Ay sesi alamadım ama.
Alo.
He he tamam şimdi aldım.
Şevval Hanım, buyurun.
Evet ben ee, iki aydır rahatsızım.
Şevval Hanım, televizyonunuzun sesini kısabilir misiniz biraz?
Ama telefonum bozuk arızalı olduğu için telefondan alıyor, televizyondan.
Ee, sesiniz çok yankılı geliyor buraya. Siz televizyonun sesinizi biraz kısın isterseniz. Ee, sorunuzu anlatın. Daha sonra biz e, o konuyu açıklarken televizyonun sesinizi açarsınız.
Bir dakika. Alo.
Alo, buyurun.
Ee, ben iki aydır rahatsızım. Allah'tan başka kimsem yok. Yalnız yaşıyorum.
Evet. Rahatsızlığınız nedir?
Ee, bir büyük şehrin bir şeyine müracaat ettim. O günü cumartesi olduğu için ilgilenilmedi.
Hı hı.
Haseki Hastanesi'ne gittim. Ama inanır mısınız? Ha bir insan değil de bir köpek muamelesi gördüm. Kaba olacak bu laf ama.
Nerede? Haseki Hastanesi'nde mi?
Evet. E, sancımdan duramıyordum.
Peki şikayet ettiniz mi sonucunda?
Dayanılmaz sancılarım vardı.
Evet. Peki şikayet...
Doktora ben mi iğne vur diyeyim veya tansiyonuma bakın diyeyim. Ben bunları söyleyerek yani ilgilendiler.
Hı hı. Evet, evet. Peki.
Ama ilgi sayılmaz yani, mecburiyet karşısında öylesine bir...
Peki Şevval Hanım. E, peki teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Hemen ben e, Leyla Hanım'a soruyorum.
Evet.
Siz herhangi bir şikayette de bulunmadınız.
Ya size bir şey daha söyleyebilir miyim? Ne olur buraları te...
Evet.
ilgilenilse yani hastalara, insanlara insan muamelesi görülse. O hanımefendinin konuşmaları hoşuma gitti.
İnşallah, inşallah. Bizim bizim de arzumuz o yöndedir. Teşekkür ediyoruz Şevval Hanım.
Hele benim gibi yalnız kimsesiz olanlara daha ilgi gösterilmesini istiyorum yani.
Sosyal güvencesi var mıymış?
Sosyal güvenceniz var mı Şevval Hanım?
İnanmıyorlar. Kimsen yok mu nasıl olur diyorlar. Yok kardeşim diyorum, inanmıyorlar.
Evet. Tamam. Leyla Hanım'a e, soruyoruz, dönüyoruz. E, biz seyretmeye devam edin Şevval Hanım.
Oldu.
Yani işte sabahtan beri bahsettiğimiz şey, yani sağlık personelinin e, en büyük şikayetlerden bir tanesi.
Haseki Hastanesi oldukça kötü muamele diyor.
Önce hizmete ulaşma, Sağlık Bakanlığı'nın hasta hakları birimlerinden gelen verilerle çıkan, önce hizmete ulaşma, ardından da sağlık personelinin hastaya iyi davranmaması.
Hı.
E, bu sadece Haseki Hastanesi sınırlı değil tabii. Bütün hastanelerdeki e, sağlık çalışanlarıyla e, ilgili ama bunu her, herkesi de bunun içine katamayız tabii ki. Yani hasta hakları, Haseki Hastanesi'nde hasta hakları birimi vardır.
Nereye şikayet edebiliriz? Şimdi süremiz çok az kaldı. Hı hı.
E, mutlaka oraya şikayet etmeleri gerekiyor.
Oraya şikayet etsin.
Eğer bu bir hekimse gene İstanbul Tabip Odası'na, İl Sağlık Müdürlüğü'ne e, şikayette bulunabilirler hastalara, hasta yakınları bu tür durumlarla ilgili.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, onun dışında yani yapılacak çok fazla da bir şey yok zaten.
Peki. Hı. Ya Sağlık Bakanlığı ilgilenecektir umuyoruz. Ee, şikayet geldiği zaman aha, o ciddi bir şekilde ilgileniyorlar.
Ha, Sağlık Bakanlığı'nın yüz seksen dört hattı var bir de. Ee, üniversite hastanelerinin dışında, e, askeri hastaneler dışında, e, onlar da Sağlık Bakanlığı'na bağlanmadı. Onlar bağlandıktan sonra onlar da oraya şikayet ediyor. yüz seksen dört hattına.
Hı hı.
O, o yüz seksen dört hattındaki insanlar da yönlendirme yapacaktır. Yani çok çözüm sağlanmıyorlar ama
Yani Şevval Hanım yüz seksen dördü arayarak şikayetinizi iletebilirsiniz. Doğrudan Sağlık Bakanlığı'ndan yardım talep edebilirsiniz diyoruz. Şimdi e, süremiz çok az kaldı. Şu kitaptan biraz bahsedelim istiyorum. E, Biyoetiğin, Biyoetiğin Temelleri e, adlı bir e, kitap. Yabancı bir yazarı var. E, Türkiye'ye bu kitabı hayat e, kazandırdı.
bu Marmara Üniversitesi ve de Hayat İşbirliği ile bir ilaç firmasının desteğiyle çevirisi, telif hakları alındı ve çevirisi yapıldı.
Hı hı.
Marmara Üniversitesi'nden öğretim görevlisi Tolga Güven çeviriyi yaptı. E, Son derece de güzel bir kitap oldu. Yani tıp fakültelerinde biyoetiğin temellerini anlatıyor karşılaştırmalı olarak.
Nedir? Neyi anlatıyor? Hı hı.
E, son derece anlaşılır, yani halkın bile okuyup anlayabileceği dilde bir kitap oldu. Ee, üniversitelerde, tıp fakültelerinde, felsefede, sağlık meslek okullarında falan okutulabilecek bir kitap.
Bi- biyoetik. Hı. Şimdi biyo, biyoetik ne demektir? Kısaca bir isterseniz hemen bahsedelim. Çok bir iki dakikamız kaldı. Yani biyoetiğin temelleri derken e, vatandaş şey yapabilir, anlamayabilir.
İnsan sağlığı,
Biyoetik ne demektir acaba? Bunu okuyunca nasıl bir bilgi edinmiş olacak vatandaş?
bu insan, halkın anlayabileceği dilde derken yani halkın, ben evet hakkım ihlal edildi, ben bunu okursam ben bundan da hakkımın ihlaliyle ilgili bir şey, bir fayda çıkartabilirim anlamında değil bu.
Ha. Hı. İlgilenenler için.
İlgilenenler için, biyoetiğin yani temelleri derken ilgilenenler için insan sağlığının, insan sağlığının etiğiyle hizmet alırken hangi ah, e, kurallar var, hangi etik ah, ilkeler var, bunları karşı anlayabilecek insanlar için.
Tamam. Hı hı.
Bu e, daha çok e, tıp fakülteleri, e, sağlık meslek yüksekokullarında, felsefe e, okullarda, felsefe bölümlerinde okutulabilecek bir e, kitap. Biyoetiğin temelleri, onlarla ilgilenecek insanların okuyabileceği kitap.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Hasta ve Hasta Yakınları Hakları Derneği'ne böyle bir kitapta kazandırdığı için ülkemize. Ee, Leyla Hanım, vaktimizin sonuna geldik. Ee, Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli, çok değerli bilgiler verdiniz bugün bizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, Daha sonraki programlarımızda sizleri tekrar aramızda görmeyi arzu ederiz.
İnşallah.
Ee, Bir Tüketicinin Sesi programı daha sona erdi değerli tüketiciler. Haftaya pazartesi yine saat on üç ila on dört arasında sizlerle buluşmak üzere. Hayırlı günler efendim.